Deniz Su çok mu mutlusun?
Evet.
Neden?
Çünkü Noel Baba hediyemi getirdi.
Noel Baba hediyeni getirdi. Acaba ne getirdi?
Çünkü yılbaşı yaklaştı.
Bugün yılbaşı. Biliyor musun bugün yılbaşı?
Evet biliyorum.
O zaman ne söylüyoruz şimdi?
Mutlu Noeller.
Herkese söyle. iki bin on sekiz yılı herkese sağlık, mutluluk, bereket getirsin değil mi kızım? Başka? Sen söyle.
Mutlu Noeller.
Mutlu yıllar. Gördün mü bak? Noel Baba getirmiş hediyeni.
Evet.
Ya nasıl girmiş acaba o şömineden?
Bilmiyorum.
Hı?
Hediye kocaman.
O hediye nasıl sığmış ki? Baksana kocaman hediye getirmiş.
Hatta şömine, şömine bile o küçük.
Aa.
Bak çünkü üstü çok kocaman.
Hmm.
Çok mutluyum.
Neden?
Çünkü Noel Baba yemeği getirdi.
Ne getirdi?
Noel Baba hediyemi getirdi.
Kızım ne kadar büyük evmiş bu böyle ya.
Evet, anne çok zor.
Hadi anlatsana bana ne yapıyorlar.
Barbie asansöre çıktı.
Evet.
Sonra inmek için bu düğmeye basıyor ve gidiyoruz.
Tamam.
Bak,
Diğerleri ne yapıyor?
bu kulaklıklı müzik dinliyor. Bu salıncakta sallanıyor. Bu da banyo yapıyor.
Öteki yatağında mı uyuyor?
Evet, öteki de yatağında uyuyor.
Çok güzelmiş ama senin bu evin ya. Biliyor musun benim hiç böyle evim olmadı Deniz Su. Oo, mutfağın da var. Çok güzelmiş.
İstersen benimle yaşayabilirsin.
Sizinle yaşayabilir miyim?
Evet. Ama önce sen de Barbie olman gerek bu eve sığman için.
Sen bale mi yapıyorsun, zıplıyor mu? Ben anlamadım.
Tutuyorum.
Hadi yap baleni.
Ne oldu anlamadım anne, sinirlenmeye başladım.
Müzik sinirlendi.
Baba finger, Baba finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Mama finger, mama finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? What do color, what do color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Star finger, star finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Baby.
Baby cattle, baby cattle, where are you? Weep, weep, how do you do?
Bravo mon cœur.